Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, bugün bir oyun videosu çekmek yerine bugün bana e, abone olan kişilerin hem isimlerini okuyacağım hem de bir kanallarına göz atacağım. O zaman gelin başlayalım. Evet, ilk ilk baştaki efsanevi Serdar. Evet, efsanevi Serdar. Bir kanalına gidelim. Of, abone ol yazıyor bir de üstte, görüyorsunuz bakın. O landır. Kapak fotoğrafı da bu şekilde. Abi ben böyle bir kapak fotoğrafı mükemmel ya. Mük. Bakalım. Evet, videoları da şöyle bir şeymiş. Bu ne lan? <laughs> G T A altı çıkması altı ay kaldı. Nasıl? Aman tanrım. <laughs> G T A altı çıkmasına altı ay kalmış arkadaşlar. Bu ne lan? Bugün tüm der... Ne diyor? Bugün tüm der... E, der... Ne diyor lan bu? Bugün tüm der bendendir. Der mi? Der ne? Hiçbir şey anlamadım, neyse. Oo, koca mı o? Ha, editmiş. Ama şimdi şey yapmayacağım. Çünkü izlemem gereken daha bir sürü şey var biliyorsunuz. O lan. Burada bir şey var. Diğer YouTuber'lara on dört bin like geliyor da bana niye on altı on altıdan az geliyor? Ben de bilmiyorum. Niye öyle geliyor sana ben de bilmiyorum. Tamam. Şimdi sıradaki şeyimize geçelim. Evet, bu kanalımıza bir gidelim de kapak fotoğrafı niyeyse güzel duruyor. Aa, Sans ne? Void e, Sans Y T'ymiş bu arkadaşımızın ismi. Kapak fotoğrafı da mük. Yani ben böyle bir kapak fotoğrafı görmedim. Ve abonesi de yüksekmiş. Benden daha yüksek abonesi var çocuğun ya. Shortslara bakalım. Uf. Bu ne? Aa. İyiymiş ha. Gerçi büyük bir ihtimalle bu şablon kullandı. Çünkü ben bu şablonu önceden görmüştüm. Ama olsun, yine de güzel olmuş. Bir şey diyeceğim, bu animasyonları kendisi mi yapıyor? Yoksa bir yerden bulup da mı şey yapmış? Bence bir yerden... Bu ne lan? Uf. Evet, yeni bir editimiz. Mük. Mük hala. İzlemeden anladım, görüyorsunuz mu? Lan Sans. Uy.
Abi. Bir like alır. Bir like alır aga. Neyse tamam, sıradaki şeyimize geçelim. Evet, şimdi buna geçiyoruz. Ronaldo kapak fotoğrafı var. İsmi Baldi T N T e, Blok'muş. Merhaba, kapak fotoğrafı da bu şekilde Ronaldo. Tek bir tane videosu var. Shortsları varmış aynen. Bu şey değil mi lan? O Baldi şey değil mi? O araba edit.
B M W, not B M W. Bayerische Motorenwerke. Bayerische Motoren.
Oy. Bu editi kendisi mi yaptı yoksa bir yerden mi aldı bilmiyorum ama kendisi yaptıysa cidden güzel yapmış. O yüzden bir like atıyorum aga. Like alır. Bir like alır. Neyse, çok fazla hemen hepsine bakmayacağım. Zaten kısa kısa bakıp geçiyorum. Bu da Yağız Kaya. Yağız Kaya. Bir bakalım Yağız Kaya'ya. Evet, kapak fotoğrafı bu şekilde. Gördüğünüz gibi Galatasaraylı. Bir bakalım nasılmış. Hmm, edit mi bu? Hmm, bu şarkıyı biliyorum zaten ben. O yüzden dinlemeye gerek yok. Bu ne lan? Sınıftaki en normal kız hocaya şikayet etmiştir.
Bıktım. Bıktım ya. Bıktım, üstüme gelme artık.
Kanepeyi niye vuruyorsun? Yeni aldık daha.
Üstüme gelme.
Kanepeyi niye vuruyorsun?
Üstüme gelme.
Üstüme gelme artık.
<laughs> O sondaki hareketi hoşuma gitti. Üstüme gelme artık. Lan Rane. Babam araba sürüyor. <laughs> Like alır. Aa dur lan, biz ilk baştaki kişinin hiçbir şeyine abone olma, like atmamıştım. Dur dur. Unuttum ben onu. Bu ne? Herhangi bir güzel bir videosuna. Bu videoyu çok sevdim. Üstteki yok. Hangisi lan? Bu ne lan? Sanki ben bu editi bir yerden hatırlıyor gibiyim de. Üstüme iyilik, sağlık, adoslar, ceza, rap yapar. Aynen. Ben buna bir like atarım. Tamamdır. Bunu biliyorum ben. Buna da like attım. O ilk baştaki efsanevi Serdar, ona şey yapmamışım. Tamam, sıradaki şeyimiz, bu da bir Minecraft YouTuber'ı. Aynı benim gibi. İsmi Cengizhan Plays. Aynen. Cengizhan Plays. Kapak foto... Ee, yukarıda niye köylü olduğunu sorgulamayacağım. Mükemmel duruyor çünkü. Kapak fotoğrafı da bu şekilde. Uf, mükemmel. Heh.
Videoları falan varmış. Arkadaşı da falan oynamış bu. Shorts. Orada Fred... Ha Freddy Fazbear oyunu yüklemiş, oynamış bir de abi ya. Bu ne? Ne kadar videon geç vid... Ne? Ne bakıyorsun? Geç videoyu. Ee, like atayım öyle geçeyim. Bu ne? Minecraft'ta en sevmediğim ee, ne diyor? Canlı zombi galiba bana geliyor. Aynen, ben de sevmiyorum. Nefret ediyorum ondan. Bir de Ghast'ları sevmiyorum aga. Ghast'lar en nefret ettiğim. Orada bir tane video vardı. Bir dakika onu. Shorts videosu vardı. Ha evet, ben bunu görmüştüm. Gerçi ben bunu da yaparım ki. Hatta ben bundan bir tane güzel de yapabiliyordum ama bu da iyi yapmış yani. Evet. Tamam, sıradaki YouTube'un sana sona üç tane takipçim kaldı. Bu e, ismi niye böyle ben de bilmiyorum ama üç To T V Film dört yüz on üç. Anlıyorum. Oo, çocuğumuzun kendisi de var. Bak sen. Bu ne lan? Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Bu ne? Like atayım. Oğlum aşağıda ismi şey olarak gözüküyor. Bakın şurada ismi şey olarak gözüküyor. Ramazan Yeşilkaya P üç Z yazıyor. Hmm, anladım. Bu arada ben bu şarkıyı biliyorum ya. Bu şarkı şey değil mi? O tavşan. İşte bu tavşan abi ya. Şu. Şu tavşan. Bu tavşanı her gördüğünde insan korkası geliyor. Çünkü çok korkunç bir tipi var. <laughs> Tamam. Sıradaki YouTuber'ımız ve bu arada X ona lan X X X X X X eee C Y N E P X X X eee, gerisini okuyamadım, kusura bakma. üç yüz abonesi var. on dört videoda nasıl senin üç yüz abonen oldu lan? Kankam. Kapak fotoğrafına hayranım. Sanırım bu bir sincap gibi bir şey. Sincap mı lan o? Tavşan mı? Bilmiyorum. Bir hayvan ama mükemmel duruyor. Çok güzel duruyor. Cidden. Bu arada şu anda ezan okunuyor. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama.
Начал снимать.
Все. Я самый крутой, меня никто не победит. Я...
Ha bu şey mi, yabancı mı bu?
<laughs> Убучий алмазный меч, Майнкрафт. <laughs>
Neyse like atayım bari. Yabancıymış lan bu. İlk defa bana da yabancı bir aboneyi görüyorum. Neyse. Ve Samet F C. Bu benim kuzenim arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. O yüzden burada bildirim zilleri açık. Samet F C bir bakalım kanalına. Kanalını zaten biliyorum, benim kuzenim olduğu için. Bakayım ne oluyor burada. Ne oluyor? Orada birileri savaşıyor. Neyse like atayım. Tamam. Bu da böyle bir... <laughs> Bir dakika. Şuradaki videoyu izleyeceğim bir dakika. Bu çok güzel görünüyor. Bizim derslere karşı e, bağımlılık. Turuncu.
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 Pembe.
Bağırma be.
Sarı.
Reis sakin ol reis. <laughs> Çok sinirli ya.
Pembe.
İki kere pembe de, pembeyi çok seviyor galiba.
Kırmızı.
Tamam reis sakin.
Pembe. Pembe mi o? Saydım.
<laughs> Sonunda bir de saydım diyor. Saydım. Güzeldi. Bu güzeldi. Bak bu güzeldi. Bu cidden güzeldi. Evet arkadaşlar, abonelerimi böyle şey yaptım gördüğünüz gibi. Mistik tatlı abonelerim. Size, siz de bana böyle şey yaptınız. Yani, yani bana abone olduğunuz için ilk başta teşekkür ederim. Ben de sizin böyle videolarınızı falan baktım. Böyle şey falan yaptım gördüğünüz gibi. Bir videolarınıza baktım, kanallarınızı inceledim, isimlerinizi okudum. Tamam, bu videoyu burada kapatacağım. Bu arada size şu Springtrap videosu. İşte bu Springtrap videosu aşağıda baktığınız gibi on üç bin görüntülenme almış. Bunun için size çok teşekkür ederim. Nasıl oldu bilmiyorum ama iki yüz kırk üç tane de like almış. Bayağı sevilmiş yani. Görüşmek üzere. Bay bay.